Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doğançay'a işte kar yağmış, onu gezeceğiz. Başlayalım.
Kar yağmış, onu göreceğiz.
Evet.
İnsan gibi konuşamam.
Arkadaşlar şu anda evin merdivenlerinden gidiyoruz. Şöyle bahçe. Burada kar yok. Asfalt ana yol açık. Arabalar mahsur kaldı. Merdivenlerde kar var. on beş santim kar var yerde. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Yol buz tutmuş. Yani normalde tutmaz ama yol cidden buz tutmuş ya. Donmuş. Erimeye başladı ama ne kadar erirse dörtten sonra yine buzlanma olacak. Arabalar burada mahsur kaldı. İşte Doğançay'ın son hali. Bu burası bizim bayır. Hiç güneş almadığı için hiç erimiyor kar. Arkadaşlar şurası da Mahmut olarak söylediğimiz dağ. Orada bizden çok fazla kar var. Karşıki dağlar. Bizim köy vadi. O yüzden her tarafımız dağlarla çevrili.
Burada çek lan.
Evet, Doğançay sakin. Evet Ramazan. Bu kar erir mi sizce?
Erimez.
Sizce?
Evet.
Erir mi?
Bak.
Yerde buz kristallenmeleri görüyoruz. Evet Yusuf.
Sağlam.
Evet. Yusuf şu an buz kristalini aldı, yere atmaya çalışıyor. La atarsın bana.
Ama niye?
Ha. Yere kırdı onu, arabalar geçemesin diye tuttu.
Gidiyor musun? Bir kardan yapmak gerçekten.
Şöyle burada silindir, şey silindir diyorum. Kar küreme aracı geldi, burayı küredi.
Oha buz lan.
Ama böyle büyük bir taş gibi bir şey yapmış.
Oha buz. Direkt buz.
Buz, direkt buz. Bakayım ayağım deliyor mu onu? Arkadaşlar hiçbir şey delmiyor. Ha deliyormuş. Biraz vurunca deldi. Ama cidden buz yani. Donmuş. Yol cidden donmuş. Bir öldü herhalde. Ayaklarımız dondu buz gibi. Vallahi yer buz gibi. Ramazan dondu buz gibi. Ben de dondum buz gibi. Bu karlı havada size video atıyoruz arkadaşlar. Lütfen izleyin, yorum atın, abone olun. Şu an ne kara girdik, ayağımız dondu. Burada bayağı bir kar var.
Ayak izleri.
Bura bizim bayır. Diğer bayır kaydım az, az daha kayıyordum.
Bak ara. Ara ortada nasıl geçiyor?
Arabanın geçtiği teker izleri donmuş. Arkadaşlar araba gece geçmiş buradan, teker izleri donmuş.
Aa köpek ayak izi.
Evet. Ormana doğru gidiyoruz. Ve ormana doğru gittikçe artık daha çok böyle şeyler göreceğiz.
Oğlum ne olmuş lan orada bak. Böyle gidiyor. Ha, şuradan gidiyor.
Kayıp düşebiliriz. Dikkatli gidiyoruz.
Aşağı bakmış burada. Devam et bak. Bakmış. Devam et.
Böyle gözüme çarpıyor kar çünkü kristalleme var aşırı bir şekilde.
Gidiyor lan bu neyse. Neyse da buralara nasıl tekneyi de bakıyor. Şöyle oradan gidiyor. Lan bunlar ne ayak izi?
Arkadaşlar şurada böyle bir değişik ayak izi var. Geyik olabilir. Geyik ayak izi büyük ihtimalle. Onları takip ediyoruz.
Bak buradan buraya, buradan buraya.
Şu an avcılar da ava çıkmış olabilir. Bir de şu an bastığımız yer buz.
Ne yapmışlar burada?
Katır kutur buz. Bir, bir kaysak öldük abi burada.
Bayağı buz var. Şurası kayak pisti.
Bir de bura arkadaşlar erimeyen bir yer. Çünkü güneş almıyor. Bu buz burada kalır. Buradan araba yukarı çıkmaz. Şu an çıkmaz.
Tam kayak yapma yeri.
Ayaklarımın etrafı karlarla çevrildi ve buzdolabı gibi şu an ayağım. Çok kötü.
Bari güneşe gidelim de. Şuradan şöyle şuradan gidelim biraz sıcak.
Yusuf.
Oo buz düştü buz.
Kayacağız ha buraya. Buz var burada, kayacağız.
Hadi Hamza ayak izlerini takip etsin ya. Bak şurada ayak izleri var. Bak bak bak.
Etrafı bir çek.
Böyle böyle.
Ağaçlar çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar şöyle güzellikler. Karşı dağlar.
Arkadaşlar bu manzaraya bir, bir abone olursunuz.
Evet. Yusuf'tan güzel bir açıklama geldi.
Bak bak ayak izleri var. Nasıl gidiyor? Aa şuradan da geliyor bir tane ayak izleri. Bak. Gelmiş burada bitmiyor. Herhalde buradan aşağı iniyor. Aa burada bir sürü ayak izi var.